Ya bunlar hala uyanmadı mı ya? Nerede kaldı bunlar? Bak bir saattir sizi çağırıyorum.
Ben uyanıyorum.
Günaydın. <laughs> Abi nasıl uyumuş? Hey, nasıl uyumuş? Nasıl uyumuş? Günaydın oğlum. Günaydın kızım. Yalnız biz...
Ya enseye tokat atmasana ya.
Günaydın, günaydın oğlum. <laughs> Hadi kalk. Kalk.
Hiç günümü aymadım ben.
<laughs> Bak güneş vurdu cama. Bak görüyor musun? Hadi kalk. Kalk, kalk üstünü başını topla.
Anne, anne. Aa, bir dakika elime masaj yap.
Hadi hazırlan, kursa gidiyoruz. Geç kaldık.
Bir dakika elime masaj yapayım.
Of, <laughs> niye vuruyorsun çocuğa? İnsan abisini öperek uyandırır, sen vurarak, döverek.
Başım dönüyor. Başım dönüyor.
Şiddete karşıyız. Hadi kalk. Kalk oğlum hadi.
Aa, anne.
Eller, yüzler, dişler temizlensin, paklansın.
Hemen şimdi Erva'nın son vuruşu benim başımı döndürdü.
Ondan sonra yataklar toplansın. O. <laughs>
<laughs> Kafam.
Üst baş değiştirirsin, hemen Kur'an kursuna gidiliyor, tamam mı? Ay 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 ay. Yapma yapma Erva. Çocuğun nefesi gitti. Hadi kalk. Hadi Sait kalk, geç kaldık. Hadi oğlum bak güneş güzele vurulmuş. Bak görüyor musun nasıl vuruyor sana? Görüyor musun?
Ya anne bana vurmuş yani.
Erva'ya az önce vurdu. Erva yataktan çıktı. Güneş bu tarafa geldi bak. Hadi kalk oğlum, kalk dişini fırçala. Nasıl geçti? Güzel uyudun mu? Ha? Güzel uyudun mu? Ha? Gel abini biraz gıdıklayalım. <laughs> Hadi kalk hadi. Kalk. <laughs> Hadi kalk. Hadi kalk, elini yüzünü yıka, dişlerini fırçala. Güzel biraz balkonda hava al. Ondan sonra gel yatağını topla, çıkalım. Abi de yumurtanızı, yumurta haşladım, yumurta yiyeceksiniz.
Ay.
Hiç beni dinleyen yok şu an. Ben konuşuyorum ama kime konuşuyorum ben ya? Ben kime konuşuyorum? Hadi kalkın.
Hayaletlere konuşuyorsun.
Ay.
Ne oldu? Sümüğüm mü geldi? Hadi kalk. Hadi Erva banyoya hadi. Çabuk çabuk Sait kalk. Kalk hadi, geç kalıyoruz kursa.
Gel lan.
Kaç. Kaç. Kaç lan. Kalk. <laughs> Kaç lan. Kalk hadi. Kalk hadi, kalksana.
Ablacığım verir misin?
Kalksana ya. Kalk ya. Biz seninle mi uğraşacağız? Kalk diyorum sana. Kalk ya.
Ablacığım verir. Ablacığım verir misin?
Koş koş banyoya hemen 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 hemen. Koşun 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 koşun.
Çuf çuf tren yapacağız.
Hızlı hızlı.
Tut tut.
Hızlı koş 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 koş.
Çuf çuf tren çuf çuf.
Yapma, kafasını vuracaksın. Yapma, aç. Evet hadi eller yüzler yıkansın.
Çuf çuf tren çuf çuf.
Yapma oğlum, sıraya girin sıraya.
Ben o erkekleri bak geç arkaya.
Sıraya girin. Hadi al canım. Eline sıkıyorum. Çok az. Aa, dökülecek yere. Ya oğlum yere döküldü. Al şunu.
Ay. Anne.
Ama bak israf ediyorsun Sait. Yapma hadi gel.
Yapma.
Tamam sana bu kadar yeter. <laughs>
Ya yapamadım.
Hadi çabuk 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 eller yüzler yıkansın. Sırayla sıraya girin. Sıraya girin. Hadi çabuk yıkansın. <laughs> Hadi yıka. Çabuk çabuk. Oğlum yüz öyle yıkanmaz, elini doldur. Ay ay ay. Deli bu çocuk ya. Sabah sabah ya. İnsanın dengesiyle oynuyorsun. Oğlum düzgün yıka. <laughs> Erva bu delirdi bu senin abin ne yapıyor? Hadi gel. Erva gel sırası. Al dişlerini fırçala. Al fırçanı oğlum. Al bebeğim.
Hayır. Hayır abla.
Macun veriyorum.
İstemiyoruz. Ya hadi ama.
Erva şunun kapağını aç.
Macunlara karşıyız. Yüzleri suratmayı severiz.
Hadi aç. Aç kapağını. Yapma oğlum yapma. Yapma diyorum sana ya.
Hayır.
Hala yapıyorsun. Erva ver biraz.
Kardeşim ben bunu alabilir miyim?
Erva ver. Ver abine. Çok az. Ha, bu kadar yeter. Dur biraz daha biraz daha. Tamam. Erva sen de fırçanı tut.
Fazla olmadı mı?
Önce yüzünü yıka Erva sen.
Aa!
Aa, çabuk ol.
Ee, çabuk oluyorum.
Deli bu çocuk. Hadi kızım. Hızlıca yüzüne masaj yap. Hemen. Abartma, kolunu demedim, yüzünü yıkayacaksın. Hmm. Oh mis gibi oldun. Hadi yıka şimdi.
Su nerede lan? Her yerim ıslandı.
Çabuk olun. Çabuk geç kaldık. Çabuk çabuk kursa geç kaldık.
Anne buraya bakma.
Bak içeri alınmayacaksınız ha. Bak üstünü de ıslattın. Aferin sana. Yapma anneciğim yapma. Çabuk ol çabuk Sait çabuk ol. Çabuk. Çabuk ol. Hızlı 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 hızlı. Şimdi dişlerini fırçalayacaksın.
Anne. Ben keyfe kaçırdım hadi bay. Lan elinde saç var.
Hayır keyif yok. Yataklar toplanacak daha. Tamam.
Toplanmayacak.
Fırçala bakayım nasıl fırçalıyorsun. Hı. Önce dişini kapat ağzını. Güzelce önce e, ara yüzlerini falan yıka böyle. Ön, arka. Ha, aferin. Süpersin. Hadi koş. Koş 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 gel Sait. Sait koş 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 koş.
Anne. İlk önce kim yapar?
Hadi yataklar toplansın. Hemen hemen.
Ben yavaş yavaş toplayacağım.
Hadi on saniye veriyorum. on saniye içinde. <laughs> Hadi yapma düzgün bir şekilde. yirmi tamam hadi yirmi saniye veriyorum.
Anne ama yeter artık.
Sait şu an bebek ters bak. Ters takla attırmışsın bebeğe. Bu tarafa gelmeyecek.
Bebek.
Hayır onun kafası yukarı gelecek bak. Kuyruk şey, şey ne diyorlar ona ya?
Ya.
Ne diyorlar bunlara ya?
Beyin.
Hayır şunlara ne diyorlar? Kulaklar yukarı çıkacak. Kulak.
Unuttum bir an. Süpersiniz. Aferin.
Kubaklar. Kuba.
Sayıyorum. otuzdan geriye sayıyorum. otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş.
Sayma ablacığım, sayma. Anne. Mermi yedi. Anne. Mermi
Dur Erva yardımcı olayım. Biraz yatağı şu tarafa çek.
Bunu altına.
yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki. Tamam Erva, bu kadar düzeltebildim.
Anne ama çok çok iyi.
yirmi bir, yirmi,
Ha yirmi iki desene ya. Bir daha yirmi iki desene.
on dokuz, yirmi iki,
Anne bir yirmi iki de. yirmi iki zıkkımın kökü.
on dokuz, on sekiz, on yedi kalsın öyle.
Anne şunu altına koysana.
on altı, tövbe estağfurullah ya Rabbim. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir.
Anne.
Çabala Erva. on, dokuz, sekiz, yedi buçuk, altı, altı buçuk, beş.
Erva çabalamaz.
Elinizden geleni yapın, gerisini bırakın. dört, üç, üç buçuk, dört, dört buçuk, beş, şey pardon, üç, dört.
Sana bırakalım. Bitti.
Aa, geriye geliyordum değil mi ben? Unuttum ya. iki ve bir.
Ben bitirmiştim.
Bravo. Alkış yapın. Alkış.
Aa Erva seninkine bak ya.
Ama dedim ya, elinden geleni yap. Sen biraz ondan büyüksün tabii ki de. Yani seninkisi gibi olamaz. Değil mi oğlum? Oo Sait, sen çıta yaşıyorsun. Vay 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 vay. Aferin size. Hadi şimdi nereye? Üstünüzü başınızı düzeltip saçımızı tarıyoruz.
Düzelttim.
Hadi Erva gel, senin saçını halledelim. Hadi. Aldım bunları, gidiyoruz şimdi saçları halletmeye. Gel oğlum, senin de saçını halledelim. Hadi koş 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 koş. Odana gir, odana Erva.
Bunu bir alabilir miyim?
Erva odana.
Bak.
Geç efendim, kuaförünüz geldi ayağınıza.
Öncelikle arkadaşlar bunu buna sıkıyoruz, sonra saçımıza sıkıyoruz.
Evet, sen şu an havaya sıkıyorsun yalnız. <laughs> Bitirdin onu. Gel Erva, saçını da halledelim şöyle.
Ve sonra böyle böyle tarıyoruz.
Dur şöyle hop. Şöyle fıs yapalım, fıs. Yapalım, sonra saç çok güzel olsun. Hop.
Ben sıkayım mı?
Bana bakın.
Benim saçım olmuş mu?
Aa, saçlarınız çok güzel oldu. Hadi şimdi üst değiştirmeye.
Anne.
Hop.
Önceki şeyi yap bari.
Şu üstleri giy oğlum.
Anne o hangi at.
Atıyorum. Hop.
Oh be.
Şimdi çoraplar giysin.
Güzel.
Hop, çorap da tamam. Şimdi sıra Erva'da. Erva üstünü giy ve gel. Önce pantolonu giy. Hop. Hop. Şimdi sıra hop üstte.
Oh be.
İşte üstümüzü de giydik ve şimdi nereye?
Hiçbir yere.
Yumurta yemeye. Siz kahvaltı yapmadığınız için en azından bir haşlanmış yumurta yemeniz gerekiyor değil mi?
Anne ben sevmiyorum ama.
Sağlıklı bir gün geçirmek için.
Sevmiyorum.
Sevmek zorundasın.
Ama bir şey diyeceğim.
Hadi.
Peynir falan da yiyebilir miyiz?
Tamam, önce yumurtanızı yiyin, sonra size tatlı vereceğim. Tamam mı? Ama önce yumurta. Hızlıca haşlanmış yumurtalarımızı da yiyoruz ve direkt kursa gidiyoruz.
Anne. İlk bitiren kazanır.
Ve Erva bir de kurstan sonra Erva nereye gidecek biliyor musun? Jimnastiğe gidecek. Saat kaçta gidecektin? on ikide jimnastiğe gireceksin. O yüzden senin güç kuvvetli, güçlü ve kuvvetli olman gerekiyor yani.
on bir değil miydi ya?
Yok, on birde ben gireceğim pilatese. Sonra e, on bir on beş şey onu on beş geçe ben gireceğim. Pardon, bugün on birde sen gireceksin Erva. Ondan sonra evet, yarın on ikide gireceksin jimnastiğe. Hadi hızlı hızlı hızlı. Göreyim bir göreyim nasıl yeniliyorsunuz.
İlk bitiren kazanır ya.
Hadi. İlk bitiren kazanıyormuş. Erva öyle dedi. Göreyim. Vay vay vay, nasıl yeniliyor, nasıl yeniliyor. Süpersiniz. Helal olsun size. Helal. Bitirdiler. Aferin size. Şimdi için içeceğinizde hemen size tatlı da vereceğim. Sonra çıkacağız, tamam mı? Erva gitti. Erva çıkarma. Sakın çıkarma onu. Hayır. Yiyecek. Gidiyoruz. Hadi geç kaldık ama.
Oh!
Son beş dakikamız. Koş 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 Erva koş. Koş abinin yanına koş koş. Koş, geç kaldık. Hadi hızlı hızlı hızlı. Son dört dakikamız kaldı oğlum.
Yemin et.
Vallahi dört dakikamız kaldı.
Kaykay parkına gidelim.
Abi ben diyorum ki dört dakikamız kaldı. Kız diyor Kaykay Parkı'na girelim diyor.
İki dakika oynarız. Sonra iki dakikada gideriz biz.
Oldu canım. Aha, tabii tabii yolumuz daha var bir de.
Kardeşim ben zaman durdurayım. <laughs>
Zamanı durdurmak kolay mı öyle? Durduramazsın. Keşke durdurulsa. Hadi koş. Koşun koşun.
Bir insan zaman yolculuğu yapamaz ama saman yolculuğu yapabilir.
Aha, evet, günün sözü.
Ama bu da
Kamyon arkası sözü.
ne biliyor musun?
Ne?
Neydi? Ama bunu sadece köyde yapabiliriz.
Ha.
Saman yolculuğu.
Yapıyorduk biz zamanında canım.
Sana benim.
Yapıyorduk biz bak zamanında. Zamanında demedim. Hadi önden koş, kediye bak, kedi bize bakıyor.
Saman.
Kedi kardeş. Kedi kardeş.
Dur dur korkutma, gel korkutma oğlum. Bak sana saldıracak. Gel <gasps> gel saldıracak. Gel. Ay çok sinirli.
Ha bak bir de bana böyle.
Gitme Erva, Erva saldırgan, Erva hiç korkma, Erva saldırgan. Ervacığım saldırırsa karışmam bak, ben seni bırakırım onun yanına.
Ha bak şimdi bana bir de böyle bakıyor. Bak şimdi.
Erva bak çok sinirli bakıyor.
Yani bana böyle bakıyor.
Ay dur dur dur. Say çekil çekil.
Ha.
Erva bak, Erva çok sinirli, yapma. Baksana bak bak.
Oh ya.
Yemin ediyorum çok sinirli bakıyor. Gel gel.
Anne bak bana böyle bak. Ho.
Evet, üstüne geliyordu, görmedin mi?
Ho.
Hadi.
Ho.
Pis, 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 pis. Gel.
Anne
Gel kursa gidelim.
Ho.
oh.
Hadi gel.
Şu kadar yolumuz var, bir o kadar daha yola gideceğiz.
Kur'an kursuna gitmek istemem.
Video açık mı?
Jimnastiğe gitmeyi istemem.
Evet. Neden?
Hayır sen jimnastik seviyorsun değil mi?
<laughs>
Hadi hızlı.
Bir şey olmadı.
Bence bir şey yok. Mahmut Reis.
Manzaranın güzelliği.
Manzaralı.
Anne şey ya. Ha?
Kaykay kay.
Ne?
Bunlar burada nasıl sürüyor büyük?
Gelin koşun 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 koşun.
Anne.
Koş.
Arkadaşlar.
Her yerde kedi var. Bak bak. Yeni uyanmış.
Burada jimnastik yap.
O da jimnastiğe gidiyor galiba.
Bir tane burada üçgen var.
Ne?
Üçgen peki kalacağım ya.
Dün, dündü, dündü galiba, yok.
Ondan önceki.
Ne zamanda hatırlayamadım ama cuma günü müydü? Cuma günüydü sanırım. Ben geldim sizi kursa bıraktıktan sonra <clears throat> şurada, bak tam şurada elimi uzattığım yerde e, bir tane şey e, kedi kuş tutmuş, tamam mı?
Kenar.
Ama kuş daha böyle yavru, daha minik. Ondan sonra kuş böyle nasıl ötüyor ama çırpınmaya çalışıyor, böyle kurtulmaya çalışıyor, çırpınıyor. Sonra ben geldim kediyi kovaladım, kuşu ağzından çıkardı. Kuş daha ölmemişti ama hafif bir yaralanmıştı. Diş izi vardı üstünde. Uçamıyordu. Ben de aldım şu ağaçların içine koydum. Sonra annesi birkaç tane e, şey vardı. Kuş havada ötüyordu. Annesi geldi, onun yanında durdu. Sonra ben gittim artık. Dedim bakın çocuğunuza sahip çıkın dedim.
O en iyisini yapmış.
Bak ben gidiyorum dedim. Yani her zaman da böyle işte ne yapayım yani.
Anne ben trambolinde
Bulunmuyor böyle insanlar. Ne?
zıplıyorum. Trambolin.
Yok canım, biz geç kaldık.
Bana Erva böyle yaptı.
<laughs> Evet, biz şimdi burada videoyu kapatıyoruz ve biz e, kursa gidiyoruz. Ben Pilates'e, Erva Said kursa gidiyor, Erva jimnastiğe gidiyor.
Kur'an kursundan
Şimdi ne diyoruz?
Videomuzu beğenip like atmayı bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Evimize baskın yapacağım.
Evet, dur sıra sende.
hiçbir şey demiyorum. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Like atmayı da
Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
like atmayı da unutmuyorsunuz.
Like atmayı da unutmuyorsunuz.
Yorum yapmayı da
Bye bye.
Bildirimleri de açıyorsunuz. Yorum da atıyorsunuz.